Aa! Kimyasallarla vur kafalarına. I'm so disappointed in these characters. Lan özür dileyeceğiniz lan. Size de Sinan kokuyor gibi gelmiyor mu? Aa! Geç kaldığım için özür dilerim, gelmek istemedim. Hiç iyi bir öpücü değilsin. <laughs> Aşk yüz bir. Bence hepimiz dersimizi aldık <laughs> arkadaşlar.
Hey. Hey. How y'all doing?
Is this the real life? Selamlar. Ne habersiniz? Ben iyiyim, bomba gibiyim. Bir sebebi yok aslında. Ee, acilen toparlamam gerekiyor. Artık İstanbul'a dönüyorum. üç aylık bir karantina süreci sonrasında. Ama dedim şu diziyi artık bitirelim. Lütfen bitirelim. Biri demiş video yükleyeli kırk dakika oldu. Diğer bölümlerde <laughs> Doruk. Bu tarz bir beklentiniz olmasın diye aslında zaten böyle uzun süreli serilere pek bulaşmıyordum. Çünkü ben oyun videosu çektiğim zamanlarda da sürekli bu oluyordu. Doruk Harry Potter'ın yeni bölümü nerede mesela? Bugün de iki bölüm izleyeceğim. Kameram dayanırsa. Böyle kafam karışmamış oluyor çünkü. Tuncay shares unpleasant news with Burcu. An incident at the school lab proves to be the last straw for Necdet and the crew faces immediate expulsion. Aa, imminent pardon. Hadi Aşk yüz bir şaşırt beni. yedinci bölüm. Burcu geldi mi gerçekten ya Kemal'e?
Selam.
Allah'ım ya bu kız, bu kadın. Kemal içeri almaman lazımdı ya. Sana olan inancım. Söyle Burcu, ayrılmak istiyorum.
Tuncay, ben ayrılmak istiyorum.
Evet, <laughs> işte bu. Evet.
İyi bir eş olmaktan daha önemli ne var senin hayatında Burcu?
İyi bir eş olmaktan bir dakika bir dakika. <laughs> Çok sinirlendim şu an. İyi bir eş olmaktan önemli ne var senin hayatında Burcu? Kadın okumuş bak, öğretmen olmuş, hala böyle insanlarla. İşsiz güçsüz Tuncay, bit git lan.
Sen de beni hafta sonları gezdirirsin işte.
Şu an çok mutluyum.
Çekip çekip.
Tuncay siktir git! Çık al şunu da.
<laughs> Burcu harikasın, harikasın sen ya.
Bana uyar.
Kızım yatacaksanız yatın siz de ama ne uzattınız ha.
Geç olmuş hakikaten.
Bir dakika.
Aa. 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 Burcu. Ya görüyorsunuz değil mi? İşte zamanlamalar arkadaşlar, yanlış zaman yanlış yer. Bunu da oyuncak ettiler ellerinde. Bir ona veriyor, bir öbürüne veriyor. Aa şimdi çıkıyorlar mı? E <laughs> Eskiden öyle bir olay vardı arkadaşlar, hatırlarsınız değil mi? <laughs> Böyle bir yaklaşık beş sene önce insanlar çıkma teklif ediyordu falan. Yalnız kesin kötü bir şey olacak. Çünkü herkes inanılmaz mutlu yani, Burcu ve Kemal hariç. Oha, kız ilk defa yemek yiyor hayatında. Osman da şu an dünyanın en büyük third wheel'ı ya bu arada. <laughs> Sana da birini bulsaydık.
Hepimize iyi gelmişti bu birliktelik.
Evet. Evet. Çok fazla iyi geldi hatta bence.
Yeniden bir arada
Niye şey olmuş ki acaba? Niye konuşmayı bırakmışlar yani?
<laughs> Sürekli bir şeyler düşüyor. Aa! Etrafı güzelim şarabı harcadı, görüyor musun? Kim geldi? Kim geldi? Kerim'i dövebilecek yiğit daha dünyaya gelmedi. Anasının <laughs> karnından çıkmadı. Beş tane kırk beş yaşındaki adam lise tuvaletinde birbirlerine bir süre baktılar. Şeyde böyle yazıyordu arkadaşlar. Senaryoda böyle <laughs> yazıyordu. Hani normalde böyle aşırı salgı, saldırgan biri falan ya. Şimdi aşkı buldu ve artık eski nefreti ve öfkesine sahip değil mi? O yumruk kesinlikle adamın suratına girmiyor bu arada ya. Çekimler birazcık komik. Biri ölse ya mesela çok trajik olmaz mı? <laughs> Ne bileyim kafasına asit geliyor mesela, suratına asit geliyor ve ölüyor. <laughs> Aa, ışık, aferin kız. Kimyasallarla vur kafalarına böyle. <laughs> Aa, kız öldü. Bu arada şarkı seçimlerinizi gerçekten çok seviyorum. Ama slow mo fazla oldu, yeter artık. Evet, üç kere tekrar etmemiz lazım çünkü evet, K-pop montajlarına benziyor. Gerçekten bence bu sahnede birinin ölmesi çok iyi olur. Çok böyle dramatik olur yani. Hani kavga olarak başladı ama birini öldürdük abi falan ve bu yüzden konuşmayı kesmeleri.
Anne tamam bak lütfen ağlama. Anneanne o ne biçim laf ya?
Hayır, duygu sömürüsü. Aa! Zor bir şey ama herhalde. Yani bunu şimdi bile zor. Bazı insanlar, bazı aileler için. Bir de bunu yirmi sene öncesini düşünün. İşte bu yüzden ben asla <laughs> telefonlara cevap vermem. Bana ulaşmak istiyorsanız mesaj atacaksınız. Sonra o mesaja da bakmayacağım bu arada. <laughs> Birkaç bölümde zaten yok laboratuvar yapacağız, yok şunu yapacağız, bunu yapacağız diye büyütüyorlardı. Tamam. Demek böyle olacakmış.
Okulumuzun yaşadığı korkunç vahşeti kaçırdınız.
Ne oldu?
Ama bir şey diyeceğim, bu taciz arkadaşlar. Workplace'te mobbing yapıyorlar kadına.
İyi misin?
Salak. Durumu açıklasalar ya bu arada. Yani tamam, kimse dinlemeyecek, okey de. Diğer çocukları hiç mi sorumlu tutmuyorlar? Onlar atılmıyor mu?
Ter atmış olduk işte, fena mı oldu?
İki psycho. Allah'ım yarabbim ya. Fındık da bu, bu muhabbeti ben asla anlamadım, anlayamayacağım.
Osman sen niye sürekli fındık diyorsun ya?
Karadenizli herhalde. Hah!
Şekerim düşüyor.
Yangın alarmını çalıştır hemen.
Ne?
Hemen dedim, sorma.
Oo, çocukları mı kurtaracak? Burcu çok enteresansın. Bu çocukları korumak için she goes above and beyond. Adamı Tuncay'ı bırakınca böyle bir, <laughs> bir güzelleşti, böyle bir güçlü oldu, güçlendi.
Bilmiyorum Eda, durum bu. Konuşun işte.
Şey üzücü. Başlarını belaya sokuyorlardı sırf eğlence için, ortalığı birbirine katıyorlardı falan filan. Ama şimdi yapmadıkları, işlemedikleri bir suç için atılmaları hani can sıkıcı bir durum. Ama yine de üzülmedim yani, gerçekten olacağı buydu.
Farklı olma cesareti göstermekle ilgili başka türlü düşünüyorum.
Aa, dili yandı çünkü.
Yük olduğunu şimdi anlıyorum.
Neyse yani evet. Çok yüksek bir high note'ta başladık ve şimdi de inanılmaz en <laughs> low point'imize indik. Şey yap- yapamıyorlar mı? Direkt okul değiştiremiyorlar mı mesela? Ne bileyim yani. Şey zengin. Kerem'in babası zengin mesela.
Taşa takılmayacak.
Ay.
Korkunç bir okul lan.
Komut verdi yaptın. Öyle mi?
Tam anlamıyla komut verdi yaptı bu arada. <laughs>
Hiç düşünmeden.
İşte aşk yüz bir. Bence hepimiz dersimizi aldık <laughs> arkadaşlar.
Değil mi?
Şimdi mesela olsa arkadaşlar liseden atılsanız YouTuber olursunuz. <laughs> Yani.
Siteden atılma olma.
Ha, onu diyecektim.
Hemen nakil başvuru.
Genelde böyle olur. Bizim okulda da birkaç kere öyle olmuştu.
Kerem Efendi'ye bak.
Atılacak insanlar okul değiştirmişti falan.
İşe yaramazlıkta tarih yazdı.
Çok ağır konuşuyorsun baba. Ben on yedi yaşında bir ergenim.
Kerem Efendi'nin yarım aklına danışanımız oldu mu?
Açıktan falan bitirsin, ne bileyim ben.
Olmadı. Bu benim meselem.
Bu benim masalım, bu benim <laughs> hikayem. Her şey çok dramatik, yeter.
Hatta çok akıllı, özel birisi.
Aptal değilim ama arkadaşlarım var artık, o yüzden <laughs> aptal sayılırım.
Tamam merak etme toplayacağım.
Yani şey diyor.
Nasıl top?
I'm not mad, I'm just disappointed. Ki bu ailenizden duyabileceğiniz en kötü şey.
Ay rezalet ya. Bunun başka hiçbir açıklaması. Rezalet.
O eller bence çok... Rezalet. Bu hiç açıklaması. Rezalet. Yavrum bunu söyleyecek bir ailesi bile yok. <laughs>
Oğlum ikizlerin okuma ödevini yapıyoruz, sonra konuşalım tamam mı?
Ha, ikizlerinin de senin de kapatmadan şey dönmüş. Ya Nihal o <laughs> çeyizlikleri istiyor.
Tamam.
İstanbul'da geçen bir dizinin en az e, dakikasının yüzde onunda boğaz görüntüsü göstermesi lazım arkadaşlar. Bu kontratta yazıyor. Bir yüzünü yıkasaydın ya. Size de Sinan kokuyor gibi gelmiyor mu <laughs> arkadaşlar ya? Sürekli bira mira içiyor, ne bileyim. Yani sokaklarda uyanıyor falan. Kesin kokuyordur ha Sinan.
Ama ben hayvanlar gibi mutluyum.
Küçüklük aşkları, çocukluk, gençlik aşkları güzel bir şeyler hissettirebilir ama ne bileyim, senin için değerdi, senin için okuldan atılmama değerdi. Hayır değmezdi, ayrılacaksınız. Sorry, I don't make the rules.
Ayının içinden serçe mi çıktı yoksa?
Ehe. <laughs> Kalk blok.
Yanlış geliyor bana yine de.
Salak mısın kızım, git.
Salak, aynen. Git. Gitmen lazım. Git kurtar kendini.
Şimdi.
Aa, topukluyla falan girdi yani. Tam tipinden bile şeyi anlıyorsunuz. Eda, sana ne oldu?
İşim var, bir şey düşünüyorum.
Bizimle mi ilgili?
Bir şey düşünüyorum.
Nasıl özür dileyeceğim?
İşim var, bir şey düşünüyorum. <laughs> Geç kaldığım için özür dilerim, gelmek istemedim.
Sen kapımda durmuş ne anlatıyorsun bana böyle?
<laughs> Kız net.
Ya kadın olmak böyle bir şey galiba. Yani ben boncuk beyninin tekiyim. Keşke bir erkek gelse de bana mukayyet olsa.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Biraz çok fazla şey yönüne doğru gidiyorlar. Ee, I'm woman hear me roar <laughs> yoluna doğru gidiyorlar. Ama ufak ufak feminist dokunuşlar falan. Aferin Burcu ya. Sen zeki kızsın, ben diyorum zaten.
Alkol alabiliriz. İçince sen daha yaratıcı oluyorsun.
Taktılar bunlar da alkol. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir şey söylemek istiyorum. Biriyle yakınlaşmak için alkol almanıza <laughs> gerek yok. Bak bu dizide Sinan'la Işık, Işık sarhoş oldu, o yüzden cesaretlendi. İşte Alina Boz Kerem'den kaçıyordu sürekli ama o da alkol aldı. Sonra bir araya geldiler. Sonra dediler ki tamam teslim oluyorum. Sonra bunlar da ilk alkol aldılar. Böyle bir şeyler, böyle hislerini paylaştılar gibi oldu. Şimdi bu adam yine alkol alalım diyor. Çünkü niyeti belli. Ama böyle bir şey ya oturup iki, bir de bunlar yetişkin. Yetişkin gibi konuşun yani. <laughs> Tamam, çok şey bekliyorum diziden, tamam.
Elinden geleni yaptığından eminsen yine gelirse
Tamam mı? Kadın elinden geleni yaptığını düşünmüyor demek ki. Allah Allah.
Anlatabilirim tabii ama siz nasıl isterseniz. Bu olaylar ona zarar vermesin.
Aa, güzel güzel davranış bak. Şu, bu güzel bir şey. Bu güzel bir şey. Bu çok güzel bir şey. Notları falan getiriyor, anlatayım bilmem ne diyor. O zaman tabii yok hocalara geldik.
Gir içeri.
Aa, kadının içeri almasına şaşırdım ama.
Savaşında toplumdan travmatik olarak çok etkilenmiş.
Kız dinlemiyor ki onu. Kız, kız onu dinlemiyor.
Bu da sanat ve edebiyatı etkilemiş.
Umurunda değil ki kızın.
Ben her zaman iyi görünürüm kızım, bilmiyor musun?
<laughs>
Hiçbir arkadaşlık gerçek olmadı. Hepsi sahte kaldı. E tabii onca yaşanmışlıktan sonra.
Abartma, abartma ya, abartma ya. Kaç yaşına gelmişsin abi? Abart, nasıl hiçbir arkadaş? Çalıştığın yerde arkadaşın var. Üniversite, üniversiteye gitmemiş olabilirsin de. Üniversitede arkadaşın var. Ne bileyim, kuzenin var, şeyin var. Hiçbir arkadaş. Lise arkadaşlıklarımızı kafamızda büyütmememiz gerekiyor. Onlarla bir yerden sonra uzaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü orada tamam hani gençsiniz, paylaştığınız şeyler ortak, hep aynı yere gidiyorsunuz, hep aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Bir yerden sonra hepinizin hayatı değişiyor. Hepiniz farklı şehirlere dağılıyorsunuz. Hepiniz farklı şeyler deneyimlemeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla şey, suçluluk duygusu duymanıza gerek yok yani eski arkadaşlarınızla uzaklaştığınızı hissettiğiniz zaman. Çünkü emin olun onlar da aynı şekilde hissediyordur. Her şeyi gene çok biliyormuş gibi konuşmaya başladım. Belki Işık böyle hissediyordur. Susuyorum. Ben anlamadım. Ben bir şey mi kaçırdım? Ben geri zekalı mıyım? İzlemedim mi ben bu diziyi doğru düzgün? Ha! Anladım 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 anladım. <laughs> Duvardaki şey değil mi? Bana güzel şeyler hissettiriyor dedi. Sonra Sinan da bana güzel şeyler hissettiriyor. Alma onu baba dedi. Yoksa ben ha, uyduruyor muyum şu an gene? Tamam, Eda, Kerem, Işık, Serkan mı yazıyor? <laughs> Acaba tabloyla alakalı yalan mı söylüyorum? <laughs> Şu an çok merak ettim. Netflix orijinal dizisi. Aa, baksana.
Demek ki bildiğimi de unutmuşum.
Ne olmuş? Senin hayatından geçenleri dinleyelim biraz daha. Gençliğini arkada bırakmış ve sıkıcı bir insan mı olmuş?
Hak ediyorlar zaten.
Öyle tabii hocam.
Aklında bir plan var bence.
Ama bazen yumruklar işe yaramaz dediler. Biri size bir silah doldursa mesela.
Bununla nereye gitmeye çalışıyorsun Burcu Hoca?
Ne alakası var ya?
<laughs>
Herkesin ona o gözle bakması kesin.
Bunun işe yarayacağından pek emin değilim. Kesin yarayacak ama gerçek hayatta pek yaramazdı.
Tamam, Kenan Öz kıymetli bir adam ama
Oysa şu anda tam olarak siz aynı şeyi yapıyorsunuz.
Doğru, doğru.
evet hocam, kişiselleştirme. Mesela Osman'ın dünyayı nasıl değiştirebileceğini hiç düşündük mü?
Bizler dünyayı değiştirebiliriz <laughs> arkadaşlar.
Kararımızın arkasında olacak mıyız?
Vay be. Vay be, duygu sömürüsü gerçekten işe yarıyor ha. Herkesin fikri mi değişti bütün board'un? Ya ben şunu anlamıyorum.
Yapmayın ama ya.
Tamam, kadın da bir şeyler öğrendi. Hani kendini birey olmanın ne demek olduğunu falan öğrendi böyle. Hani kendi istediklerinin peşinden koşmak önemli. Önemli olan insanlarla kurduğum bağlar falan filan, ne bileyim ailesiyle sıkıntısı var. Okey, yani buna, buna varmış olmasına okeyim. Anlamadığım şey şu. Bu kadın zaten en başından beri kaç kere disiplin olayı olmuş. Şey diyor hani atmayalım arkadaşlar, hayatlarını bitirmeyelim, örgün eğitimden uzaklaştırmayalım falan filan. Tamam, bu sefer ölüm ölüm dedi. Mecazi bir şeyler söyledi. Millet daha bir duygulandı. Okey. Ama yine de bu kadar sinirli öğretmenlerin hepsinin birden ellerinin kalkmamış olmasına ben inanamıyorum. Demek ki lise öğretmenlerinde hala umut var. Hiç benim karşıma böyleleri çıkmadı. I spilled the tea.
Gelsinler özür dilesinler.
Kral nasıl hayatınızı kurtardı bu kadın sizin?
Allah ya Resulallah.
En kötüler, en şanslılar is more like it.
On bir oyla. Çocuk.
Ah Burcu, sen yok musun? Ne yapacaksın, ne yapacaksın? Aklına ne geldi?
Kahkahalarla da gülerim. Söyleyeyim.
İşte Eda'nın kankaları değil mi bunlar? İşte popüler kızların kankaları dedikodusunu da yapar. Başına kötü bir şey geldiği zaman ona gülerdi ama neyse, bununla nereye gittiğimi bilmiyorum.
Erk meselesi. Korku en büyük iktidar.
Lan özür dileyeceğiniz lan. Daha önce bir sürü şey yapmışsınız. Sadece bu olay da yok. Ne büyüttünüz? Tabii toplum, tam anladım. Normalde gidersin kurula özür dilersin de. Dile özrün ne olacak? Yok gururumuzu kıracak, rahatsız edecek. Işık, senden daha iyisini beklerdim. Bunlar seni bozdu ya. Vallahi bozdu.
Bir yere. Anlam anlam yüklemeyin. Yapalım gitsin.
Evet.
Bu öyle bir şey.
Senin sevgilin ben olmak istiyorum.
Ne güzel söyledin. İyi, bunların hikayesi de güzel bitsin bari. Bir araya gelsinler falan. Yeter artık. Hüzün, kıskançlık, entrika, okuldan atılmalar falan. Nice hocam. Nice. Kızı kaptın tabii.
Da senden çok şey beklediğim için, yoksa hani başka bir şey için değil. Özür dilerim.
Baba.
Eyvallah.
Anne bir gelsene. Gel, gel otur.
Hı, konuş ananla. Anlat. Ressam messam ol. Ne bileyim ben. Artsy. Dövme yap. <laughs> Bu kızın geleceğini ben size söylüyorum. <laughs> Beşiktaş'ta bir tane dövmecide <laughs> dövme yapan bir insana dönüşecek ha. Ya ona dönüşmemiş anladığım kadarıyla ama yani böyle devam etse gelecek <laughs> gelecek planım. Ay gözüm yaşardı.
Uyumsuz olursun. Hayat bize zor. Bu bize konfor sağlar hayatta.
Konfor sağlar.
Tırım tırım yürürsün. Ayağın hiçbir zaman taşa değmez.
Asla <laughs> asla Türkçe değil.
Bugün bu verdiğin... Beni anlıyorsun değil mi anne?
Anne ama o hasarlar beni ben yapan şeyler anne.
Bence de en akılcı çözüm bu olacak galiba.
Bir tek Sinan mı kalıyor?
Yapalım.
Şimdi herkes anası babasıyla konuştu. Atıyorum hepsinin de tepkisi farklıydı. Yani Işık'a dediler ki Hasar alma, hayatına devam etmeye çalış. İşte Kerem hiç görmediği kadar bir destek gördü. Görmediği bir desteği gördü yani. O yüzden hani gerçekten iyi şeyler yapacağına inanmaya başladı. Güzel. İşte Alina Boz da şey, bir şeyler söyledi annesine ama annesi istediği gibi karşılık vermedi anladığım kadarıyla. O yüzden şimdi hani oradan anladı ki ya her kimse benim tarafımda değil, ben en iyisi o zaman kendimi koruyayım. Herkes farklı şeyler yaşayarak aynı noktaya geldi. Tam özür dilerim, geçsin gitsin, hani hayatımız olduğu gibi devam edelim. Osman zaten özür dileyecekti ama Sinan Sinan kimseyle konuşamadı tabii. Kimseyle konuşmadı yani. Kimse konuşacak kimsesi yok çünkü. O yüzden devam ki. Hmm. Güzelmiş, güzelmiş. O şeyi de beğendim. Hani işte ailesiyle bir aileden öbür aileye geçiyor, şunu yapıyor falan.
Yani on yedi yaşındaki haline ne söylerdin?
Güzel soru. Aa, geçmişe saplanıp kalmak da iyi bir şey değil ama. Ya Sinan tek gelmiş. Ya çok üzücü, bir dakika. Sinan'ın şöyle tek gelmesi gerçekten üzücü bir şey. Aa, neyse ya, neyse devam.
Yaz oğlum. Şımarık davranışlarımla dikkat çekmeye çalıştım.
Ne, bunu da yazmazsın. Ya, yani söyletme.
Kendimi hepiniz türlü fark edemedim. Çok özür dilerim.
Çok komik.
Nasıl pişman
Oldunuz mu siz Burcu'yla?
Olmak.
Sana ne lan?
Olmak.
Seni seçtik yani.
Heh, heh.
Aşk adamı kurtarır dedik.
Heh. Söyleyin diye. Ben de merak ediyordum.
Nasıl bir daha?
Ay bu kadın git.
Ee ne iş?
Git.
Bayrak törenine geç kaldım.
Eğer adamla fingir diyorsan en azından açık açık söyle.
Evet. <laughs> Evet, fingir diyorum.
Artık nereden torpilliysen.
Evren.
Anladı mı? Anladı mı?
Diyorum ki acaba siz de mi gelsiniz?
Aa! Aa! Oh no.
Pardon, açar mısınız? Yapmalarını Kemal Hoca ile Burcu Hoca yapsın istiyoruz. Her şeyden önce kendini sevmen lazım.
Işık bile bile yalan söyledin ya.
Yanlış bildiklerin yanılsaması falan.
Yani kız kadını oynadılar.
O seni seviyor diye senin de onu sevdiğini sanma hali.
Oynadılar. Oynadılar lan.
Ha, bu arada Kemal Hoca...
Oynadı. Kukla gibi. Anlamıyorum. <laughs> Gerçekten fark edeceklerini, fark etmelerini istiyordum ama fark edeceklerini düşünmemiştim. <laughs> Aa, çok heyecanlıyım. Gidiyor mu? Ne oluyor? Gidiyor mu? Ne oluyor? Gitme. Sümsüğü alın şu sümsüğü ekranımdan. Sinan özür dileyecek değil mi? Sinan özür dileyecek. O yüzden diğerleri de dileyecek. En sonunda büyütülmemesi gerektiğini anladı değil mi? Özür dileyecek. Değil mi? Özür dilerim.
Yo, pişman falan değilim. Bir daha olsa bir daha yaparım.
Aptal aptal aptalsın aptalsın geri zekalısın ya. Ya Sinan ya. Of Sinan ya. Bütün bir sezonluk character development'ın ağzına sıçtın şu an. Hiçbir şey içinmiş. Geçirdiğin zamanlar bilmem neler. Kendiniz diyorsunuz abi. Biz hayatımıza bakalım, şunu yapalım. Son dakikada fikrini değiştirir diye düşünmüştüm ama bu kadar da şey çıktın. One dimensional bir karakter olarak kaldın ve history kitaplarında bu şekilde yazılacaksın.
Çok hayal kırıklığına uğradım şu anda. Diğerleri de dilemiyordur o zaman kesin. Yo falan filan. Ha, diğerleri de dilemez o zaman. Sırayla çıkıp şey yapacaklar. Dilemeyecekler özür. Okey.
Git. Bittin oğlum sen.
Ve hani şey gibi düşünüyor. Bunu izleyen çoğu insan şey diye düşünüyor. Özellikle genç yaştakiler. Bildiklerinden şaşmadılar. İşte en iyisini yaptılar. Çünkü işte bu adam onları hayatı, onlara hayatı cehennem etmeye çalışıyor. O yüzden aferin Sinan bilmem ne falan. Şimdi diğerlerini de izleyeceğiz de. Tamam, bir otoriteye karşı problemleriniz olabilir. Herkesin var. Ama yani günün sonunda gerçekten özür dile geç gitsin ya, anladın mı? Bu kesinlikle şey yapılacak bir olay değil böyle. Kutlanacak bir olay değil. Aa, aferin Sinan falan. Bilmiyorum. Sinan fanları var aranızda çünkü onun için diyorum.
Seni alalım.
Hadi Alina Boz.
Hocam styling anlayışınıza bir yön vermeniz lazım. Şu makosenlerden.
Ben gerçekten keşke bundan bir şey öğrenmiş olsalar diyordum ya. Aa.
Ayrıca özür özür de dilemiyorum. İğrenç bir ego tatmini.
İki saniyede bir durdurduğum için diziyi artık durdurmamaya karar verdim. Yoksa söyleyeceğim çok şey var.
<laughs> Kızım ne manyaktın sen ya. Evet, sen çok akıllıydın çünkü.
Ha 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 hi hi hi.
Kerem gel oğlum.
Kerem ananı babanı getirdin ya. Bari sen özür dile. Hadi.
Evet ya, yine yaparım. Ben buyum.
I'm so disappointed in these characters. Oh my god.
Kısaca
Ya bakın bir kez daha durduruyorum. Şey olsa gerçekten sıkıntı olmayacak bende. Mesela atıyorum Kerem çıksa işte bu babasının olaylarını da öğrendi. Genel olarak bir sürü bir şeyler yaşadılar. Tamam filan filan. Ke- kağıdı kenara koyacağım falan dedi ya. Bir an dedim ki aa bu çocuk belki şey diyecek hani bir yaptıklarımdan pişman mıyım? Bazısından pişmanım ama ben buyum. Bazısından hani, hani anladım hani yine yapar mıyım? Yine bazısını yaparım. Yani orada bir bazısı kelimesi bile geçseydi şey derdim. Yani tamam gene bir isyankar olmuş olacaksın. Aferin aferin iyi bakıyorsun. Ama en azından hani dürüst oluyorsun abi. Geri zekalı ordusu. En kötüler değil, en aptallar, en geri zekalı. En ergenler. Özür dilerim, özür dilerim. Çok sertim bugün. Işık da şimdi ağzına sıçacak müdürün. Işığı çok bozdular, ışığı çok bozdular, ışığı çok bozdular.
yirmi yıl sonra bile görüşüyor olalım.
Buna inandım mı ya? İnanmış demek ki. Ya hala da inanıyor anladığım kadarıyla günümüzde de.
Hayır, pişman değilim. Yaptığım her şey benim kendi tercihimdi. Hem bize burada özür diletmeye olan ihtiyacınız sizi tam olarak nereye taşıyacak hocam? Siz ne kadar doğrusunuz, bence önce bunu bir düşünün.
Aa! Aa! Herkesin böyle şeyine dokundu falan filan. Ya aa! Yaptıkları davranışlar ya da kendi karakterlerinin böyle olmasından dolayı özür dilemeleri gerektiğine falan inanmıyorum. Yani o metin zaten iğrenç bir metindi falan filan. Ama okula bir hasar verdiğim için mesela Işık bunu söyleyebilir, anladın mı? Yani tamam bunu söyledi hani ben pişman değilim, arkadaşımı dövüyorlardı bilmem ne bilmem ne. Ama sonrasında da şey diyebilirdi. Hani laboratuvarınız ama kötü oldu hani bunun için özür dilerim. Bunun için ya bunun olmasını istemezdim. O özür dileme ama en azından olmasını istemezdim. Yani Tamam, size burada özür dilemek için bir pozisyon verilmiş, topluluk içine çıkarılmışsınız ama hepsini bir konuşmaya çevirmenize gerek yok. Aa, bu video bir buçuk saat olacak.
Sus lan! Ne oluyor? Ne var?
Okey, tamam, Osman da dilemeyecek. Anladım ne yapmaya çalıştıklarını. Anladım, tamam. Biz arkadaşız, hep birlikteyiz. Ay, gerçekten şu an bu diziyi izlemek istemiyorum. Hiç vallahi hayal kırıklığına uğradım ya. altıncı bölümü beğenmiştim ve bütün diziden de böyle bir performans bekliyordum ilerisinde ama yok, hayır.
Siktirin gidin. Özür özür dilemiyorum.
It's been taken by some sunglasses, asking about a scar and... Cover'ı hiç beğenmedim yalnız, orijinal daha güzel. He, okuldan atıldınız. Liseli sevgililerinizle bir de arkadaş grubunuz var. Okey. Harika bir gelecek. Gene aynı boku yediniz. Yani gene en yapmamanız gereken şey yaptınız. Hani nerede yirmi yıl sonra hala görüşüyor musunuz? Belli ki görüşmüyorsunuz. Nereye gidiyor Burcu? Hayır, doğruyu söyledim.
Biz gerçek değil miymişiz?
Ya geri zekalı. Aptal.
Sence?
Trabzon'a falan mı gidiyordu bu aptal? Nereye gidiyordu? Ay, çıldıracağım. Gerçek değilmişiz falan diyormuş. <laughs>
Gerçek değil mi sence?
Hiç iyi bir öpücü değilsin. <laughs> Bu yüzden <laughs> bu iş olmaz. İyi madem bir tanesi en azından şey oldu ya. Mantıklı bir karar verdi. En azından iki karakter mantıklı bir karar verdi. Hani nerede Sinan? Hani nerede Osman? Kerem nerede? İki kız oturuyorsunuz yirmi sene sonra. Aptallar. He. Başınıza yıkılacak. Çıkın oradan.
Yıkılıyor.
Yıkılıyor buralar. Resminiz de kırılmış. Oh olsun. Fotoğrafınız, resminiz değil. Hı.
Mahvettim her şeyi.
Ne yaptın acaba?
Bok ettim hayatımı.
Ne oldu?
Verdiğimiz mücadelenin hakkını veremedim.
Ne oldu? Evlendin mi?
Büyük sıçtım.
Kocaya mı kaçtın?
Büyük sıçtım.
Tamam, anladık artık ama kafanıza tuğla düşecek.
Daha bu... Neden çağırdın beni? Ben iyiydim. Bizim bir şansımız daha olmalı. Burası yıkılmalı.
Çok inanılmaz duygu değişimleri yaşıyorsun şu anda. Hayatımız lisede planladığımız gibi gitmeyebilir. Gayet normal. Ben bunu kabullendim. Liseden iki sene önce mezun olmuş biri olarak ben şu an bile bunu kabullendim. So it's not, it's not a big deal. Yaptığın seçimler, verdiğin kararlar seni şekillendiriyor. Tamam, artık susuyorum gerçekten. Kim geldi? Burada bit burada mı bitecek?
Siktirin gidin gerçekten, ben böyle diziye de. Şimdi biraz konuşalım. Video boyunca zaten durdurup durdurup gerçekten ne düşündüğümü o sırada söyledim. Hani direkt sahneleri yorumladım gibi oldu. O yüzden hani çok geriye gidip en baştan böyle her şeyi bir şeyler söylememe gerek yok. Disappointment is an understatement. Tam karakterler böyle gerçek insan değiller. Doruk bunlar sen değilsin. Hani böyle şeyler yapmış olmaları normal falan. Ama gene bak şunu söylemek istiyorum. Bu şekilde yansıtılmış olması şeylerinin, işte özür dilememelerinin falan, hani o sahnenin böyle çok liberating, çok böyle yaşasın özgürlük savaşçılarıyız tarzında şey olması hoşuma gitmiyor. Belki de hani şey yapmak istediler. Aslında benim dediğime geldi biraz da şimdi düşününce. Yani orada işte hayatlarını mahvettiler. Çünkü çok inanılmaz yarım kaldı yani. Tam okuldan atıldıktan sonra ne yaptıklarını asla bilmiyoruz. Okuldan atıldılar, sonrasında ne olduğunu bilmiyoruz. Belki ikinci sezonda bunu işleyeceklerdir. Ve sonrasında da hani çok büyük sıçtım ben, bir fiyasko oldum, hani hayalimi gerçekleştirmedim bilmem ne falan filan oldu ya. Belki de ona bağlamak istediler kendilerince. Hani gençlerdi, bir hata yaptılar. Bu hata yirmi sene sonrasında bile e, şey oluyor. Hani orada oldukları insan olmadıkları için hayal kırıklığına uğruyorlar ve bazı yaptıkları şeylerin boş olduğunu fark ediyorlar. Belki de hani benim istediğim şeyi yapmış oluyorlar, bilmiyorum. Eda diyor ya işte ben fiyaskoyum, hiç istediğim gibi olmadı, her şeyi mahvettim, bok ettim bilmem ne falan. Hani belki de onunla bir şey vardır. Galiba hapiste biri vardı. Kimin hapse girdiğini merak ediyorum. Ee, gelecekte kimin hapiste olduğunu. Benim tahminim, en kolay tahmin Kerem olacaktır. Ee, Sinan da böyle dengesiz bir çocuk olduğu için Sinan da olabilir aslında. Ama ben Osman diyeceğim. Bunun hakkında bir sürü kanıt manıt vardır büyük ihtimalle. Yorum kısmında da konuşabiliriz. Neyse, bence Osman, nedeni de şöyle düşünüyorum. Bence Osman işte böyle yaptı, bir şekilde köşeyi döndü. Ama e, yasa dışı bir şeyler yapmak zorunda kaldı belki de, sonrasında da hapse girdi. Bence Osman hapiste. Sebebini bilmiyorum. Çok büyük bir iddia ile geldim şu anda ama yani olsun. Ya sonuç olarak çok ortalama bir Netflix dizisiydi. Sizce de öyle değil mi? Lisede geçiyor. Liseliler saçma sapan gençlik, ergenlik yapıyor. Sonrasında işte e, otorite figürleri buna bir şekilde karşı geliyor. Ne bileyim gibi, onun gibi bir şey yani. Gene bunlarınki biraz daha şeydi, hani işte şey oldu. E, okuldan atıldık da bilmem ne oldu da bir şeyler de. Şu andan itibaren saçmaladığımı düşünüyorum bu arada. Daha ne söyleyebilirim bilmiyorum. Neyse, yorum kısmında bunu konuşabiliriz. on üzerinden puanlayayım mı diziyi? İlk izlememe göre. İlk, ilk şu an fresh olarak puanlayayım mı on üzerinden? Şimdi müzikler güzeldi. Ufak detayların diğer bölümlerde geri gelmesi hoşuma gitti. İşte Eda'nın asla yemek yememesi mesela bir plot point'ti. İşte o tablonun e, hem geçmişte şey olması, hani hoşlarına gittiği için kalsın istemesi, sonrasında gelecekte tekrar geldiğinde hani duygusallaştırması. Mesela bunlar güzel dokunuşlardı. İstanbul'u görmek güzeldi açıkçası. Ben de işte birkaç günde İstanbul'a gidiyorum. Bakalım bu şehir eski İstanbul mudur?
Bittiği için seviniyorum. Galiba on üzerinden altı vereceğim. altıncı bölümden sonrasında gerçekten umutlanmıştım. Yani son videoyu yayınladığımdan beri biraz umutlanmıştım. Hani aa, acaba istediğim yere doğru mu gidecekler? Bu karakterle gerçekten bir gelişim gösterecek mi falan filan. Ama hayır, yani senaristler şey istemiş. Bunlar genç ve dürtülerine, hormonlarına göre karar veriyorlar. O yüzden bunlar böyle yapacaklar falan demek istemiş ki yapmışlar da. Hoşuma gitti, fena değildi. Benim dikkatimi dağıttı bu karantina döneminde. İyi oldu. YouTube'da da video çektik falan filan. Hani genel anlamda düşündüğüm zaman bu deneyime altı puan veriyorum. Eğer özür dileselerdi ve başka bir yöne doğru gitseydi dizi yedi buçuk verirdim. Sonunda, sonunda Aşk yüz biri bitirdik. Can I get an amen? Düşüncelerinizi lütfen, lütfen bırakın. Benim düşüncelerimle ilgili buna yorum yapabilirsiniz. Ya da dizi hakkında genel olarak ne düşündüğünüz. Siz Aşk yüz bire kaç puan veriyorsunuz? Bunu da merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın. Olur da izlememi istediğiniz başka dizi, film falan olursa önerilerden çekinmeyin. Bu format belli ki hoşunuza gidiyor. Ben de yapmaya hazırım. Editi birazcık zahmetli olsa da ileride, hemen şimdi değil. İleride böyle ufak tefek şeyler yapabiliriz. Filmler tercihim olacaktır. Çünkü tek videoda bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni sosyal medyalarımdan takip edebilirsiniz. Diğer videolarımı kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Güle güle.